Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Manisa'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Mustafa Bey var. Kendileri Manisa bölgesinde konaklama sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Ee, bakalım e, ne gibi hizmetler veriliyor, otelimizin şartları nelerdir, ayrıcalıkları nelerdir kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Mustafa Bey, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Yani çok son derece memnun kaldım geldiğiniz için.
Bizler de öyle. Sizlerin misafirperverliği için bizler de sizlere çok teşekkür ederiz. Tabii ki de otelinizden bahsedeceğiz ama öncesinde ben biraz sizleri tanıtmak istiyorum izleyenlerimize. Ne kadar zamandır konaklama sektöründe siz faaliyet gösteriyorsunuz?
Yani bin dokuz yüz doksan yediden bu tarafa otel yani f-, şey faal durumda yani.
Yani aslında uzun yıllardır otelimiz Marmaris bölgesinde hizmetlerini veriyor. Ee, sizler de bizzat otelin başındasınız uzun yıllardır. Ee, konaklama sektöründe aslında Marmaris bölgesinde bayağı tecrübeli bir oteliz diyebiliriz.
Sayılır.
Evet. Ee, peki şimdi burada ben biraz otelimizin faaliyetlerinden de bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden Mustafa Bey. Ee, şimdi öncelikle odalardan başlamak istiyorum. Ee, kaç tane odamız mevcut burada?
yirmi iki tane.
yirmi iki tane odamız var. İşte peki bunların arasında oda çeşitleri nelerdir?
Yani iki tane, üç tane süit oda var. Diğerleri normal, e, odalar.
Evet.
Fakat, e, temiz, temizlik üzerinde de son derece titizim yani bilhassa Avrupa kökenli olduğum için
Standart. Evet. Aslında burada zaten söylemiş olduğunuz gibi konaklama sektöründe bence en önemli olan şeylerden bir tanesi hijyen. E, çünkü e, kalacağımız oda, yatacağımız yatak, yastık, yorgan, e, bunların hepsinin son derece e, temiz olması lazım. Özellikle bir de pandemi dönemindeyken bir de şu anda böyle bir durum da var. Önceden de çok önemliydi evet ama pandemi dönemiyle birlikte biraz daha önem kazandı. E, temizliğimize güveniyor muyuz?
her gün, e, yataklar, çarşaflar, yastıklar hepsi denişir yani.
Hı hı.
Aşağıda zaten, e, çamaşır makinesi var büyük. Yani her gün çamaşır yıkanır, temizlenir.
Evet.
Odalara her gün temizi, e, serilir yani.
Her gün, e, burada yıkanıyor, gün gün temizlenerek odalara gönderiliyor ve o şekilde müşterilerle buluşturuluyor odalar. E, şimdi aynı zamanda zaten bir kahvaltı salonu da var. E, sadece konaklama alanında değil, o da kahvaltı şeklinde çalışıyorsunuz sanırım.
Tabii ki sabah kahvaltısını veriyoruz.
E, peki burada fiyat skalamız nasıl Mustafa Bey? Biraz fiyat skalasından bahsetseniz.
Fiyat maalesef bu işte pandemi döneminden dolayı yani fiyatlarımız gayet düşük yani. Şu anda bu fiyata hiçbir şehirde konaklayamazsın. Yani son derece düşük diyebilirim. Bazı işte yani dediğim gibi süit odalar var. İki üç tane, onlar Yani iki yüz elli üç yüz arasında iki kişi yani diye
Aslında her kesime, her bütçeye uygun.
uygun. Diğerleri de yüz yirmi kişi başına iki, iki kişi iki yüz otuz lira.
Aslında burada her kesime, her bütçeye hitap eden odalarımız mevcut. Standart odalar da var. Tabii tercih edenler için suite odalar da var. Ee, şimdi genel anlamıyla o konaklama sektöründesiniz. Otelde güvenlik de çok önemli. Ee, işte aile oteli vesaire, e, güvenlik kurallarına vesaire dikkat ediyor muyuz bu noktada?
Bugüne kadar en ufak bir problem çıkmadı. İnşallah bundan sonra da çıkmaz yani. Çünkü zaten e, bizim elemanlarımız burada kalıyorlar sabaha kadar. Yani bir sorun olmuyor. Yani bugüne kadar hiçbir sorunumuz olmadı.
Güvenlik açısından da gayet tüm tedbirler alınıyor.
Yani şehrin, şehrin merkezi olduğu için güvenlik yönünden de fevkalade güvenilir bir yer yani.
Aslında konumunuzdan da biraz bahsedin. Çünkü konum olarak da sizler aslında güzel bir bölgedesiniz Manisa'da.
Evet, yani tam merkez burası. Tam merkez.
Ee, burada peki röportajımızı artık yavaş yavaş bitireceğim. Bitirmeden önce buradaki izleyenlerimize, işte yurt dışındaki izleyenlerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alalım sizlerden.
Yani, yani bütün müşterilerimize, gelecek olanlara yani hepsine yani mümkün olduğu kadar, yani elimden geldiği kadar güler yüzle, yani onlara sevgiyle, saygıyla yaklaşmaya çalışırım.
Evet, aslında buraya gelen herkese kapımız açık diyoruz. Sizler burada, siz ve ekibiniz bekliyor.
Yani mutlaka. Tabii ki herkese kapımız açık. Yani nereden gelirse gelsin, kim olursa olsun herkese aynı e, ikramımızı sunarız.
Programımıza katıldığınız ve değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Röportajımızı bitir, bitirdik. Ee, tekrardan zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler Mustafa Bey ile birlikte. Sizler de Manisa bölgesine eğer tatil amaçlı geliyorsanız kesinlikle değerlendirmeye alabileceğiniz otellerden bir tanesi. Ee, zaten buraya ulaşıp resepsiyondan detaylı bilgileri de alabilirsiniz. Odalarla alakalı ya da odaların görüntü görsellerine de web sitelerinden ulaşabilirsiniz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyoruz.